Olmaz ya, oldu. Oldu da çirkin uyandım bir sabah. Avuçlarının içinde bir uğultu. Bedeninde bir elveda ve beden dilinde avuntu. Ruhunda kara kalem bir desen. Savaş yerinde ortancalar ve ortasında bir desen. Oldu da çirkin uyandım bir sabah. Pencerenin pervazında edepsiz aylak martılar. Gökyüzünde şiir olur, yerine yalnız gezen şarkılar. Oldu da çirkin uyandın. Olmaz ya, oldu. Ateş böcekleri umarsızca gönül koyar gündüze. Hele gürültülerinde varsa özlem duyan sessizce. Dile gelmiş naftalin ve yaramaz tebeşirler şehrinde. Oldu da çirkin uyandım bir sabah. Yanlış bir şey düşünme. Yanında ben varsam ve şiirim varsa düşün de. Olmaz ya, oldu. Sen ılık ol, üşünme. Sen çirkin uyandıysan dünya başka biçimdedir. Güneştedir, dündedir. Varsa hata bugündedir. Oldu da çirkin uyandım bir sabah. Yanında ellerim ve dost arayan bir çift göz. Sarhoşsam da söylerim. Ne olursa sözüm söz. Oldu da çirkin uyandım bir sabah. Bilirim o sabah ellerin tutmayacak. Sen düzelene kadar o yatakta yanında kimse yatmayacak. Oldu da çirkin uyandım bir sabah. Ne olursa sözüm söz. Sen güzelene kadar o güneş o batıdan batmayacak.